Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Orhan Zafer. Ordu Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölüm Başkanıyım. Milli Eğitim Bakanlığımızın koronavirüs salgını nedeniyle e, uzaktan eğitim uygulamasına bir süredir devam ediliyor. Bakanlığımız Türkiye'nin farklı şehirlerindeki öğretmenlerimizden sizlerin derslerini E B A üzerinden ve T R T üzerinden sizler için hazırlıyor. Siz de bu dersleri yakından takip ediyorsunuz. Ben de bugün sizleri atölyemde misafir ediyorum. Sanatın gerekliliği üzerine bir sohbet edeceğiz. yirmi üç Mart Pazartesi günü başlayan uzaktan eğitim e, bizlerin sağlığımızın korunması için, toplum sağlığının hassasiyetle takip edilmesi için evde kalıyoruz. Evde kaldığımız bu süreyi daha verimli, kişisel gelişimimizi daha iyi takip edebileceğimiz bir verimli süreye geçirmek istiyoruz. Bu sebeple sanatın gerekliliği üzerinde evde neler yapabiliriz, ne tür uygulamalar yapabiliriz, bunları bir plan dahilinde sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evde geçirdiğimiz zamanı düşünün. Bu zamanı nasıl değerlendiriyoruz? Öncelikle uzun zamandan beri ailemizle vakit geçirmenin keyfini yaşıyoruz. Birlikte kahvaltı yapıyoruz. Tabii ki E B A üzerinden verilen dersleri takip ediyoruz veya televizyon kanalları aracılığıyla e, müzik dinliyoruz, kitap okuyoruz, e, sinema seyrediyoruz veya sosyal medyada zaman geçiriyoruz. Aslına baktığımızda bunların her biri sanatla ilgili alanlar. Müzik, sinema, bir yazarın kitabı, romanı, hepsi sanatın alanları. Önemli olan bunları belli bir plan dahilinde daha verimli nasıl işlenebilir? Bunlar bizim kişisel gelişimimize nasıl olumlu yansıyabilir? Bunları evde kaldığımız süre içerisinde daha verimli nasıl uygulayabiliriz? Bu konuda bazı tavsiyelerim olacak. Hangi mesleğe ilgi duyarsak duyalım, kişisel gelişimimiz için sanat çok değerlidir. Toplumda herkesin sanatla uğraşması mümkün değildir. Biliyorsunuz, sanatla ilgili kişiler, sanata yatkın kişiler toplumun yüzde ikisi gibi küçük bir kısmını oluşturur. Ancak biz sanatçıların eserlerini, müziklerini, sinemalarını, yazan bir kitabı, nitelikli bir resmi incelersek, okursak, dinlersek kendi gelişimimizi daha üst bir seviyeye çıkartırız. Bu ileride yapacağımız mesleği, meslekte de daha başarılı olmamızı sağlar. Ünlü bir düşünür şöyle diyor: her insan her gün bir parça müzik dinlemeli, bir şiir okumalı, güzel bir tablo karşısında zaman geçirmeli ve birkaç mantıklı cümle söylemelidir. Evde kaldığımız süre içerisinde bu süreyi daha zevkli hale getirmek için ressamları ve tablolarını incelemek, resim yapmanın dışında çok dinlendirici ve öğretici bir süreç olduğunu düşünüyorum. Resim yapamayanlar genellikle şöyle derler: ben Cinali bile çizemem. Resimle ilgilenmek her zaman resim yapmak anlamına gelmez. Resim yapamıyor olsanız bile ressamların hayatını, yaptığı eserleri, tabloları incelemek Çok öğretici, en az bir roman okumak gibi faydalı ve sizi besleyici bir alandır. Tabloların hikayelerini bilmek, resimler üzerine konuşabilmek sizin kişisel gelişiminize çok katkı sağlayacaktır. Görme eylemi en fazla ressamlar için geçerli bir eylem olduğunu söyleyebiliriz. Görmek, dış dünyamızı daha iyi algılamamızı ve iç dünyamızı keşfetmek için çok önemlidir. Ressamların eserlerinde kendi gözlemlerini, dış dünyadaki gözlemlerini hem de iç dünyaya ait kendi duygu ve düşünce dünyasını dışa vurmaları, izleyiciler için de bunlardan alınabilecek birçok ders barındırır. Şöyle düşünün, güzel, bütün insanın doğası gereği, yaratılış gereği hepimizin ulaşmak istediği bir şeydir. Çok güzel dediğimiz, harika diye nitelendirdiğimiz güzellik kavramı, sanatçıların bu kavramla ilgili eserler ürettiği ve güzelliğin sırlarını onlardan öğrenebileceğimiz bir alan esasında. Estetik olarak tanımlanan bu alan, bu kavram, e, en fazla da ressamların eserlerinde görüp ince, inceleyebileceğiniz bir husus. Onun için bugün bir esere, bir tabloya nasıl bakmamız gerektiği konusunda konuşacağız sizlerle. Resim sadece bir boyama işi değildir. Esasında üzerinde durmamız gereken şey bu. Sadece yüzeydeki renkler ve boyalar değildir. Onun da bir şiir gibi, bir öykü gibi okunması gerekir. Sizin hepinizin çok iyi bildiği, e, basında çok sıkça görülen e, Türk resminin önemli bir eseri var. Kaplumbağa Terbiyecisi. Neredeyse ismini duymayan yoktur. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Ressamını da biliyorsunuz. Osman Hamdi Bey. Bu eserin Türk resminin en pahalı eseri olduğunu, tablosu olduğunu da duymuşsunuzdur. Ama bunun dışında esasında bu resmi bu kadar popüler yapan, bu kadar pahalı yapan şeyin ne olduğunu öğrendiğimiz zaman esasında bir resmin, bir sanatçının hikayesine temas ettiğimiz zaman bu konuyu daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum. Şu an izlediğimiz Kaplumbağa Terbiyecisi tablosundaki mekan Bursa'daki Yeşil Cami'nin ikinci katıdır. Tablodaki yaratılışı itibariyle yavaş olan kaplumbağa tembelliği temsil etmekte ve Osman Hamdi, yani tablonun ressamı, tembelliği felsefe edinmiş bu insanları eğitmeye çalışmaktadır.
Terbiyeci olarak tasvir edilen derviş ise ressamın kendisidir. Osman Hamdi birçok tablosundaki yetişkin kişileri kendisi olarak resmetmiştir. Bazen çocuklarındaki model de kendi çocuğudur. Osman Hamdi'nin kaplumbağalarını eğitirken kullandığı yöntem ise sanatın başka bir dalı olan müziktir. Bu da yine ressamın sanat olan aşkını ve gelişim için sanatın gerekliliğine duyduğu inancı ifade etmektedir. Osman Hamdi Bey'in bin dokuz yüz altı yılında yaptığı bu tablo şu an İstanbul Pera Müzesi'nde sergilenmektedir. Osman Hamdi'nin bilinen bu kaplumbağa terbiyecisinin ikinci bir versiyonu da vardır. bin dokuz yüz yedi yılında ikinci resmi tekrar yapmıştır. Bu resim de e, bir şekilde Londra'ya kadar yolu düşmüştür. Daha sonra yapılan bir müzayedede resim tekrar Türkiye'ye getirilmiş ve Sabancı Müzesi'nde ikinci versiyonu sergilenmektedir. Bir yıl arayla çizilen tabloların genel kompozisyonlarında oldukça benzerlik vardır. Ancak ikinci versiyonda ilkinden farklı olarak beş yerine altı kaplumbağa bulunmaktadır. Duvar çinilerinin ikinci çalışmada daha canlı bir renge sahip olduğu görülmektedir. Ayrıca terbiyecinin sağında duvarda çerçeveli bir hat ile duvarda asılı olan Allah ve Muhammed yazılı tablo, pencere kemeri gibi farklılıklar bulunmaktadır. Bu meşhur tablonun, Türkiye'nin en ünlü, en popüler tablosunun şehrimiz Ordu ve Ünye'yle bir ilgili hikayesi de vardır. Zamanın önemli armatörlerinden ve koleksiyonerlerinden biri olan Ünyeli Saim Birkök, zamanında resmi Osman Hamdi'den satın almıştır. Çocuğu olmayan bu ünlü armatör, koleksiyoner Saim Bey, askerlik arkadaşının kendi ismini verdiği çocuğu evlatlık edinir. Çocuğun eğitimini nitelikli bir şekilde yetişmesini sağlayan Saim Bey, daha sonra bir tartışma sonunda evlatlığını öldürür. Hapse düştüğü yıllarda da kanser olan Saim Bey, uzun yıllar hapishanede kanserle mücadele eder. Çıktığı yıl Kendi koleksiyonunu, mal varlığını artık bir varis olmadığı için bir yere devretmesi gerekir ve kendi ailesi adına bir vakıf kurar ve bütün mal varlığını, Kaplumbağa Terbiyecisi gibi eserlerin içinde olduğu yüzlerce tabloyu bu vakfa bağışlar. Ünlü armatör ve koleksiyoner Saim Bey, hapishaneden çıktıktan sonra kurmuş olduğu vakfa eserleri bağışlar ve bütün mal varlığını bağışlar ve o yıl içerisinde hayatını kaybeder. Vakıf daha sonra vasiyeti üzerine birçok tartışma yaşanır ve vakıf daha sonra e, gelir elde etmek amacıyla elindeki eserleri müzayedeyle satışa sunar. Osman Hamdi'nin Kaplumbağa Terbiyecisi de bu müzayedede o zamanın Türkiye'nin en yüksek miktarına, en e, pahalı resmi olarak satılır ve bütün sanatseverler Osman Hamdi'nin Kaplumbağa Terbiyecisini bu zaman tanımış olurlar. Bir ressamın eserinin ne kadar değerli olduğunu o ressamın kendisinin hikayesi de belirler. Yani sanatçının kendisi eserin ne kadar değerli olduğuyla direkt ilişkilidir. Bu tablonu, tablonun pahalı olmasının sebebi Osman Hamdi'nin kendi biyografik zenginliğidir aynı zamanda. Kimdir Osman Hamdi peki? bin sekiz yüz kırk ikili yıllarda Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaşamış önemli bir şahsiyet. İmparatorluk onu eğitim amacıyla dört tane öğrenciyle birlikte Paris'e gönderdi. Orada on yıl boyunca farklı alanlarda hukuk ve resim eğitimi alanında eğitim gördü, kendisini geliştirdi. Ülkesine döndükten sonra yaşamı boyunca ülkenin çağdaşlaşması için mücadele etti. O Türk arkeoloji tarihinin de aynı zamanda çok önemli bir simasıdır. Çünkü ilk Türk arkeoloğu olarak kabul edilir. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni kurup yöneticiliğini yaptı. Zamanında Osmanlı Sarayı'nın protokol müdür yardımcılığını da yaptı. Ve bugün sizlerin çok iyi bildiği e, o zamanki ismiyle Sanayi Nefise Mektebi, bugün Mimar Sinan Üniversitesi olarak bildiğimiz Güzel Sanatlar Akademisi'nin kurdu, yöneticiliğini yaptı.
Bir arkeolog olarak da dünya sanat tarihinde ismi geçer. Çünkü e, yaptığı bir arkeolojik kazıda meşhur İskender Lahdi'ni bularak Türk müzeciliğine kazandırdı. Yani birçok e, farklı ünvana sahip iyi bir ressam, bir hukukçu, e, bir arkeolog, müze kurucusu, e, hatta döneminde Kadıköy Belediye Başkanlığı yapmış önemli bir yönetici. Daha sayamadığımız birçok hizmete imzası olan bu önemli şahsiyet bin dokuz yüz on yılında hayatını kaybetti. O zamanın Bakanlar Kurulu kararıyla mezarına isimsiz iki tane Selçuklu başlığı yerleştirildi. Bu ona devletin verdiği aynı zamanda bir özel bir e, ne diyelim e, sembolik bir madalya aynı zamanda. Osman Hamdi'nin Kaplumbağa terbiyecisinden kendisi aslında kendisini anlatıyor orada. Yani tablonun özel tarafı toplumu eğitmek için bir derviş misali yaptığı çalışmayı, toplumu geliştirirken sanatın ne kadar gerekli olduğunu, toplumu eğitmek için sanatın bizzat öncelikler arası olduğunu esasında anlatıyor. Onun için Kaplumbağa Terbiyecisi çok değerli. Çünkü ressamı Osman Hamdi zaten çok donanımlı ve değerli bir insan. İşte bir tabloya bakmak, bir tabloyu incelemek böyle öğreticidir. Ben de tam olarak bunu kastediyorum. Evde kaldığımız bu süre içerisinde elbette çok nitelikli müzikler dinliyoruz, kitaplar okuyoruz ve sinema seyrediyoruz. Ama aynı zamanda e, bu vaktin içerisinde bir tabloyu incelemek de çok keyifli ve öğretici olabilir. Sizlerden e, bir tabloyu ele alıp inceleyip onun hikayesini araştırmanızı, sanatçısı hakkında biraz bilgi edinmenizi istiyorum. Evde kaldığımız süre içerisinde resim sanatıyla ilgili de bir şeyler yapmak kişisel gelişiminize katkı sağlayacaktır. Sevgi ve sanatla kalın, evde kalın.